Dara, abin gittikten sonra bu sefer de annen için kendini paralamışsın.
Bir işe yaradı mı dersiniz? Hayır. Doktor hanım, ben ağzıyla kuş tutsa annesine yaranamayan çocuklardanım. Ya ben anlamıyorum. 6 ay önce üst katımıza taşınan Serap abla bana şefkatle sarılıp bana bütün o sevgisini verebiliyor. Benim öz annem bir kere bile yapmadı bunu ya. Çok abes değil mi? Çok garip geliyor bana ya. Neden? Neden?
Nasıl evde durumlar Dara? Annen nasıl, daha iyi mi? Benimle pek konuşmaz oldu.
O kimseyle konuşmuyor ki. Evde hep uyuyor. Sence abimi görmek için mi bu kadar çok uyuyor?
Bilmem, belki. Belki de çok yoruldu bu hastalık koşturmacasında. Biraz dinlenmeye ihtiyacı var.
Ama ben de abimi görmek istiyorum. Uyumadan önce hep dua ediyorum. Ama olmuyor.
Neden onu rüyanda görmek istiyorsun? Çok mu özledin?
Özledim ama onun için değil.
Niçin peki?
Abimin bir sürü resmi var. Onlara bakıyorum. Yüzünü hiç unutmuyorum. Ama ya sesini unutursam? Rüyamda görsem hatırlarım değil mi?
Birini hatırlaman için önce unutman gerekir Dara. Ben senin abini unutacağını hiç sanmıyorum.
Sesini de mi?
Sesini de onunla beraber güzel bir anınızı hatırlaman yeterli. Eminim sesini duymuş gibi olacaksın.
Aa, pamuk şekerci. O gün pamuk şeker yemiştik. Hatırlıyorum abimin sesini. Hatta şunu demişti. Serap abla çok güzel gülüyor.
<laughs> Öyle mi demişti? Peki sence de öyle mi?
Abim öyle dediyse öyledir.
O zaman birer pamuk şekere ne dersin?
Tamam olur.
Hadi o zaman çabuk yakalayalım. Acele et, çabuk çabuk çabuk.
Serap ablan senin için büyük şans olmuş Dara.
Aa evet. Serap abla işte. Can simidi gibiydi biliyor musun? Bir tek onu anlatabiliyordum. Ama yine de tabii ki de abimin boşluğunu hiçbir şey dolduramıyordu.
Hele o geceler bir insanın nefesini özler misiniz ya? Ben hala her gece özlüyorum. Her gece. Onun kokusunu, nefesini özlüyorum. Ve hiç bitmiyor.
Dara, çocukluğun hem çok kısa sürmüş hem de çok uzun. Abinin hastalığıydı, ölümüydü derken çocukluğunu tam yaşayamamışsın. Ama bir yandan da abin çocukluğunda kaldığı için çocukluğundan da hiç kopamamışsın sanki.
Bu çok güzel açıklıyor çocuksu tavırlarımı.
Yo, ben çocukluğundan kopamamışsını, yetişkin olamamışsın anlamında söylemedim. Tam tersi karşımda ayaklarının üzerinde durabilen bir yetişkin var.
Kendi ayakları üstünde duran bir yetişkin değil de kendi ayakları üstünde durmak zorunda kalan bir yetişkin desek daha doğru olur. Çünkü hayatımda kimse beni kaldırmadı düştüğümde. Hep kendim kalktım. Her seferinde ne kadar derine düşersem düşeyim, hep kendim kalktım. Çünkü kimse yoktu.
Metin amca yok mu?
Yok. Metin amcan çok uzakta.
Metin amca öldü mü?
Aman Allah korusun. Memlekete gitti, Sivas'a. Ben onun için çok uzakta dedim.
Sen Metin amcanın kardeşi misin?
Evet. Senden bana çok bahsetti. Dara değil mi ismi?
Evet. Nereden tanıdın?
Bu saçlarla anlamamak zor. Benim adım Ersin.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Abim senin için bir emanet bıraktı. Şurada bir yerde olacaktı. Bunlar senin içinmiş. En sevdiklerinden.
Teşekkür ederim.
Bunlar da abin içinmiş. Senin de abin var demek ha?
Abim vardı. Ama yok artık. Öldü.
Özür dilerim. Başın sağ olsun.
Sağ ol. Niye herkes öyle diyor?
Ne diyor?
Başın sağ olsun diyor.
Abin ölmüş. Ama sen boş ver. Sen iyi ol demek mi bu?
Yok. Aslında öyle demek değil. Yani insan ilk duyduğunda öyle algılayabiliyor. Benim bildiğim şöyle. Eskiden baş kelimesi yara anlamına gelirmiş. Sağ olsun da sağ olsunmuş. Yani başın sağ olsun demek aslında yaran iyileşsin demekmiş.
Güzelmiş. O zaman benim yaram iyileşir mi sence?
Bak Dara, sana yalan söylemeyeceğim. Yani bazı yaralar vardır ki iyileşmez. Ama onunla yaşamayı öğrenebilirsin.
Sen Metin amcaya iyi bak, tamam mı? Abim gittikten sonra sadece yok arkadaşım kaldı.
Abim bir arkadaşından daha bahsetti.
Kim?
İşte bu.
Metin amca hala satmamış.
Bunu kimseye verme sakın dedi. Bu Dara'nın dedi. Al bakalım.
Ama ben hala parasını biriktirmedim ki.
Olsun. Bu da Metin amcanla benim sana hediyem olsun.
Olmaz. Ben kendi paramla alacağım bunu. Sen sakla, olur mu? Kimseye verme.
Tamam. Söz senin için saklayacağım. Kimseye vermeyeceğim bunu.
Görüşürüz.
Görüşürüz.